Çin, Uygur bölgesinde büyük ölçekli gözaltı merkezleri inşa etmeye devam ediyor. Avustralya Stratejik Politika Enstitüsü yirmi dört Eylül'de uydu görüntüleri, Google haritaları ve diğer coğrafi konum araçlarına göre Çin'in iki bin on yediden bu yana Uygur bölgesinde üç yüz seksen gözaltı merkezi ve yeniden eğitim kampı inşa ettiğinin ortaya çıktığını belirten bir rapor yayınladı. Onların yüzde ellisi yüksek güvenlikli kurumlardır. Uzmanlar yerel yönetimin orta güvenlikli eğitim kamplarının kullanımını aşamalı olarak durdurduğunu ve mahkumları yüksek güvenlikli hapishanelere naklettiğini belirtiyor. Avustralya Stratejik Politika Enstitüsü Perşembe günü Sincan Veri Ağı'ndan araştırma bulgularını yayınlayarak Çin hükümetinin Aralık iki bin on dokuzdaki tüm mahkumlar eğitildi ve serbest bırakıldı açıklamasını yalanladı. Enstitü, Uygur bölgesinde toplu tutuklama ve ceza infaz kurumlarının inşasının devam ettiğine dikkat çekti. Çin hükümeti sözde mahkumların eğitimlerini tamamladığını açıklamış olsa da söz konusu veri tabanında yer alan bilgiler yerel yönetimin iki bin on dokuzdan beri yeni gözaltı merkezlerinin inşasına yatırım yapmaya devam ettiğini gösteriyor. Aralık iki bin on dokuz itibarıyla Doğu Türkistan'da yetmiş beş tutuklu yargılama merkezinin inşaatına başlandı. Çin'in yeniden eğitim kampları konusundaki iddiaları hala uydu görüntüleriyle yalanlanıyor. Doğu Türkistan'da uygulanan gözaltı sistemi incelenirken uydu yardımıyla tespit edilen cezai kurumların dört kademeli olduğu ortaya çıktı. Bunların ilki genellikle çit ve duvarlarla çevrili eski okul binalarından dönüştürülen düşük güvenlikli tesisler. Daha önce yabancı gazetecilerin Çinli yetkililerin rehberliğinde bu tesisleri ziyaret etmesine izin veriliyordu. Birinci ve ikinci derece alıkonulma yerlerinin çoğunda artık iç çitler, dikenli teller ve taş duvarlar var. Üçüncü ve dördüncü derecedeki kamplar dikenli tel ve gözetleme kuleli sağlam duvarlı tesislerdir. Bölgede şu anda yapım aşamasında olan yetmiş beş kurumdan on dördü hapishane, otuzdan fazlası yüksek güvenlikli toplama kamplarıdır.